Hayırlı işlerin olsun.
Selamünaleyküm. İşin var olsun abi, nasılsın? İyi misin? Sağ olasın.
Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Eksik olma.
Allah seni
Allah razı olsun.
Dostlarımızın sayesinde inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyorum değerli basın emekçisi arkadaşlarım. Sizin de takip ettiğiniz gibi bugün kentimizin önemli kümelenmiş bir sektörü olan sebze hali esnafını ziyaret ettik. Kent için çok önemli bir karşılığı olan bir sektördür. Biz de son 4-5 güne girerken bu kümelenmiş alanı da ziyaret etmek istedik arkadaşlarımızla birlikte. Teveccüh konusuna gelince bu konuda memnuniyetle şunu söyleyebilirim ki bize karşı çok daha sıcak, çok daha samimi bir ilgilerini gördük. Bundan dolayı da hal esnafının tamamına çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmasınlar. Zaten toparladık, işin sonuna geldik. Hayırlısıyla, kazasız belasız bir şekilde bu seçimi de hep birlikte atlatacağız. Şimdi sebze halinin öncelikle mekansal olarak çok ciddi problemleri var. Yani hem erişim, ulaşım noktasında çok kötü bir lokasyonda kaldı. Şehrin merkezinde kalan bir şekilde ve bu geldiğimiz çağ itibariyle işte sektörde ile ulaşım araçları değişti. Daha büyük araçlar artık girmeye başladı sebze haline. Mekansal olarak, fiziki olarak çok iyi bir yere ihtiyacı var. Bununla ilgili iyi bir haber aldık. Bir yer istimlak meselesi çözülmüş sanırım. Önümüzdeki sene itibariyle de herhalde bir projelendirme ve planlamaya alınması bekleniyor. Bu anlamda eğer sizin de dediğiniz gibi biz hayırlısıyla oda yönetimini kazanıp göreve gelirsek bu işin yakından takipçisi olacağız. En kısa zamanda en iyi şekilde hizmet vermesi için kentin diğer bu işle ilgili olan paydaşlarla birlikte çok paralel hizmet edeceğiz. Birlikte hareket edeceğiz ve bir an önce de yapılıp hizmete geçmesi yönünde de biz de elimizden geleni yapacağız. Şu an işin doğrusu eklemek istediğimiz şey şudur. Biz dedik ki ferasetle, mantıkla, akılla ve kentle olan aidiyet bağımızı hiçbir zaman unutmadan sahiplenerek gerek beraber hareket ettiğimiz arkadaşlarımız olsun, gerekse rakiplerimiz olsun, aklı selim davranarak hiçbir gerginliğe mahal vermeden, hiçbir sıkıntıya mahal vermeden kazasız belasız demokratik bir seçim atlatalım istiyorum. İnşallah sonucu da kentimiz için hayırlı olur. Size de çok teşekkür ediyorum.